Başbakan oldu. Hükümet kurdu. Yani sol söylemle yaptı bunu. Yani baktığınız zaman hep sağ partiler gelmiş. Ama inandırırsanız yapabiliyorsunuz demek ki. Evet. Karaoğlan dediler, kasketini gördüler falan. Ama Demirel bunu sağ söylemle yap. Bakın tutarlı olursanız halkımız size veriyor işte desteği. Veriyor. Ama öyle bir sol hareketten ya da öyle bir sağ hareketten tam tersi çıkmaz. Yani ya liberal ekonomiyi destekliyorsundur, ya devletin daha fazla müdahil olmasını destekliyorsundur, ya sol söylem kuruyorsundur, ya daha sağcı bir söylem kuruyorsundur. Bu bir partinin zaten serencamıdır. Ortaya koyduğu programıdır. Partilerin programları vardır. E şimdi sen bir bakıyorsun bir önceki e, C H P Genel Başkanı bambaşka bir şey söylüyor. Demek ki burada taban tabana zıt iki grup kavga halinde. Siz bunu diğer partilerde görmezsiniz. Olmaz. Ya zaten öyle bir şey olunca da ayrılıyor, bambaşka bir parti olarak çıkıyor. Çıkar çıkmaz onu bilmiyorum. Ama şu anda bunu özellikle söyledim. Şu anda bu işin sadece Türkiye ile alakalı olmadığını, bu terör belasının bizzat Amerika ve İsrail tarafından bölgenin başına bela edildiğini herkes teslim ediyor. C H P'li de teslim ediyor, AK Partili de teslim ediyor. Bakın C H P'li dediğim zaman öyle yani alt kadrodan bir C H P'li değil. Neredeyse Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacak bir kişiydi. Değil mi? Yani az değil, yüzde kırk beşin üstünde oy aldı. Ve bunu söylüyor. Diyor ki İsrail ve Amerika belası bertaraf edilmeli. Uzun lafın kısası, sizin P K K dediğiniz terör örgütü bizzat İsrail tarafından bu bölgede İsrail'in terör eylemlerini kolay yapabilmesi için yapay şekilde oluşturulmuş.